Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün yirmi iki Ocak Pazartesi. Geçtiğimiz hafta A B D Ticaret Bakanlığı Aralık iki bin yirmi üçe ilişkin perakende satış verilerini açıkladı. Buna göre Aralık'ta bir önceki aya kıyasla yüzde sıfır virgül altı artarak yedi yüz dokuz virgül dokuz milyar dolar oldu. Piyasa beklentisi perakende satışların bu dönemde aylık yüzde sıfır virgül dört artacağı yönündeydi. Ülkede perakende satışlar Aralık'ta yıllık bazda yüzde beş virgül altı arttı. Kasım'da ise yıllık bazda yüzde dört artış göstermişti. Beklentileri aşan bu verinin tüketicilerin yüksek faizlere karşı dirençli olduğunu göstermesi ve Fed'in beklendiği kadar kısa sürede faiz oranlarını indirmeye başlamayacağına yönelik değerlendirmeleri güçlendirmesiyle küresel piyasada risk iştahının önceki haftalara göre görece azaldığı bir seyir izlendi. Dolar endeksi haftalık yüzde birlik artışla yüz üç seviyesini geçti. Ons altın ise haftalık yüzde sıfır virgül dokuzluk düşüşle iki bin on dolara kadar geriledi. Yurt içinde ise Hazine ve Maliye Bakanlığı Aralık ayına ilişkin merkezi yönetim bütçe istatistiklerini yayımladı. Bütçe, Türkiye'yi sarsan deprem felaketinin yaşandığı iki bin yirmi üç yılında bir virgül otuz yedi trilyon T L açık verdi. iki bin yirmi üç yılında bütçe açığının milli geliri oranı yüzde beş virgül dört olarak kaydedildi. Böylelikle bütçe açığının milli geliri oranı iki bin yirmi üçten bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Aralık ayında ise bütçe açığı sekiz yüz kırk iki milyar T L olarak kaydedildi. Bunun yanında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın net rezervlerinde haftalık düşüş izlendi. Net rezervler bir önceki hafta otuz iki virgül üç milyar dolar iken on iki Ocak haftasında yirmi dokuz virgül beş milyar dolar olarak kaydedildi. Borsa İstanbul Endeksinde ise haftalık değişim yüzde sıfır virgül on üç oldu. Türkiye'nin beş yıllık C D S risk primi ise üç yüz on yedi baz puan seviyesinde yatay seyretti. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu ortalama yüzde iki virgül otuzluk getiri performansı sergileyen hisse senedi şemsiye fonları oldu. Bu grubu yüzde sıfır virgül seksen dokuzluk haftalık getiri ortalamasıyla katılım şemsiye fonları takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla H G M Hedef Portföy ikinci Hisse Senedi Fonu, O P I Osmanlı Portföy ikinci Hisse Senedi Fonu ve H J B Hedef Portföy birinci Değişken Fonu oldu. Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon yüzde on iki virgül yirmilik artışla T A U İş Portföy BIST Banka Endeksi Hisse Senedi Fonu olurken, o fonu Y A S Yapı Kredi Portföy Koç Holding İştirak ve Hisse Senedi Fonu ve Y A Y Yapı Kredi Portföy Yabancı Teknoloji Sektörü Hisse Senedi Fonu takip etti. Bu hafta yurt içinde Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Piyasa beklentisi faizin yüzde kırk iki virgül beşten yüzde kırk beşe yükseltilmesi yönünde. Piyasa yılın ilk yarısında faizin sabit tutulabileceğini, üçüncü çeyrekte ise faiz indirimi yapılabileceğini bekliyor.
Bunun yanında Salı günü tüketici güven endeksi, Perşembe günü ise kapasite kullanım oranı takip edilecek. Yurt dışında ise Japonya ve Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararları takip edilecek. İki bankadan da faizde değişiklik beklenmiyor. Ayrıca A B D'de Perşembe günü gayri safi yurt içi hasıla büyümesi ve Cuma günü ise çekirdek P C E enflasyonu izlenecek. Bu paralelde bu hafta A A V Ata Portföy ikinci Hisse Senedi Fonu ile O T J Oyak Portföy Kıymetli Madenler Fon Sepeti Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırım direkt nokta com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve tefası açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimizle risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.